Çöllerde Ananas macerası. Ah, çok acıktım. Oscar. Ah, burada bir şeyler olmalı. Ah, ah, belki ortalıkta bir şeyler bulabilirim. Yok, kutu içinde de bir şey yok. Ee, başka ne var? Ee, ha, şunu alsam. Ee, hmm, içinde belki patates olabilir. Ay, ay, oh. Ah, sadece hurdalar var. Ah, ne nasıl yemek bulabilirim? Ha? Aa, yumurta tablosu. Ha. Ah, mirketler işte. Ha? Hadi. İğrenç kokar ya. Nasıl kokar ya? Galiba buldum. Yok. Boğazım sıkıştı. Püh. Ah, yenmez. Sinir oldum artık. Ha? O ses de ne? Bizimkilerin sesi galiba. Ha? Ah, bak çok acıktım. Ne kadar güzel yemekler var değil mi Archie? Ha Archie. Evet doğru. Ben çok acıktım. Bu yemekten de bıktım. Poppy. O ne? Yumurta bir de tavuk. E, bunu yemekten vazgeçtim. Onu yiyeceğim. Ben çok acıktım. Ay! Anam! Kuyruğum! Hı, bu bir başkası kuyruğuna sahip. Al sana. Ay yedim. Yiyeceğim seni. Hı. Gel buraya. Dedim. Kaçın. <laughs> Ha? Ha, bu parçadan sen kuyruğu olmalı. Burada mı? Yok, tenis raketiyle bir şey yapamam. Başka bir şeyler de olmalı. Yemek. Ha? O da ne? Aa! Oh, sonunda atlattık, kurtulduk. Ananas konservesi. Ananas konservesi mi? Hı? Ha, etrafta kimse yok. Şuraya bakayım. Ha, demek ki yiyebilirim. Alayım. Ha, en şanslı kertenkele hep bazen ben oluyorum. Evet. Yani bak. Açılmıyor ki. Aa! Açıl. Hadi açıl. Aa! Al sana. Aa! Yakal, yakalayacağım. Gel buraya küçük küçük mısır, küçük konserve. Aa! Çocuklar, size ananas konservesi getirdim. Olamaz. Oo. Ben açacağım. Açacağım. Hadi açacağım. Çok sert hadi. Püh, ağzıma hamur takıldı. Bir de ben deneyeyim. Şu koyayım ve matkap takı yapayım. Oo, gittim. Evet, Hı? Yakalayın. Yakaladım. Oh. Kaçırdık. Heh, yakaladım. Heh, bak benden önce kaptı. Bu aç adil değil. Hey! Peki çabuk onu bana geri ver. Hı, gelin buraya. Kaç. Yakalamaz ki. Arkadaşlar şuraya bakın, Oscar geliyor ne? Atlayın. Gelin buraya. Nereye gittiler? At kardeşim. Tamam. At. At at. At hadi at. Hadi at daha hızlı. Tamam. Hadi at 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 at. Çabuk hemen buraya gelin. Ne yapacağız? Ben buldum. Böyle yapalım böyle. Şaka gibi. Aslında evet iyi olabilir. Çok mantıklı. Ah, iyi misin dostum? Ay, ah, çenem. İyi misin? Yakaladım. Ne? Ah. Eyvah. Hı, şimdi senin işini bitireceğiz. Ay, gelmeyin. Hı, hı, bu koku ne iğrenç. Sen nereden mi geliyor bu koku? Bilmiyorum ki. Hı? Şimdi görürsünüz siz. Kaçın! Ay, gelme. Şimdi işim bitti. Ha, en sevdiğim. Hı, hı. Al bakalım. Koklayayım. Nefes alamıyorum. Kendi tuzağına yakalandı. Hemen kaç. Gel buraya. Koşun. Yakalayacağım seni. Hadi hadi daha hızlı. Kaç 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 kaç. Hı, şimdi yakaladım seni. Dog. Heh, buraya çıkılmazsa tıkanırsın tabii ki. Olamaz. Burada çok dikkatli olmalıyız. Ne arıyorsun? Burası hep tıkılıyordu. Hadi çık oradan gidelim. Beni bekleyin. Oh, yine aynı şey yaşanmazsa sevinirim. Ya, yine mi? Ya, gel buraya. Hı? Şimdi onları hallederim. Geri çekil. Hı? Oh! Ah, nefes çok kötüydü. Nefes alamıyorum. Teşekkür ederim. Ha? O da ne? Ya! Çok yaratıcı. Evet! Yakalayacağım. Yakaladım. Ha? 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 Gel buraya. Ha? Amerikan futbolu. Ah, oh, ya. Evet. Al sana. Ah. Gel buraya. Ay, oh. Evet, başardım. Evet, yakaladım. Atıyorum. Attım. Evet, başardım. Yuhu.
Ay. Yumulacağım. Hayır. Ay, ay, yakaladım. Ay, tutmaya çalışıyorum. Arkadaşlar hemen yukarı çıkın. Ha! Yakaladım. Hadi hocam. Ay, ya. Düşüyoruz. Ay, ha. Sana yaptım işimi. Ah. Arkadaşlar bakın yakaladım. Ha. Anneciğim. Uh, uh. Ananasımız gitti. Ha? Roko kamyonet'e doğru gitti. Ha? Kaçın! Kaçın! İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Benim Oscar Çöllerde Türkçe Dublaj Ama az önce tekrar söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Abi.